Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube çekiyoruz. Bu videoya eğer yüz bin like gelmezse ben YouTube kanalını siliyorum artık.
Nereden öğreniyorsun oğlum bunları? yüz bin değil, altı bin olsun.
altı bin.
altı bin like gelsin.
Gelmezse ben YouTube kanalını siliyorum.
Siliyorsun.
Siliyorum.
Atla hop.
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz bugün?
Bugün tarım.
Tarım yapmıyoruz. Buğdayları ilaç atacağız, tamam mı? Şimdi gel. Ön alların bir tonluk taralı var arkadaşlar. Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba. Ozi'nin yapmış olduğu giriş doğrultusunda. Burada bir tane yulaf ilacımız var. Burada küllemeye karşı bir ilacımız var.
Hadi kaçtın mı?
Gel gel devam ediyoruz.
Hayır ben.
Burada ot ilacımız mevcut, Corvette.
Hayır.
Ve sulu gübremiz var. Bunları elli yedi dekarlık arazimize atacağız. elli yedi dekarlık buğday arazimize. Soğanın da ilaçlaması vardı. Soğanın da ilaçlamasını yaptık. Soğana bitki beslemeye devam ediyoruz. Soğanımız soğukların etkisinden yeni yeni çıkıyor. Gelişmeye yeni yeni başlıyor. Ozi, motoru çalıştıralım. Ondan sonra buradan ilaç koymaya başlayalım, tamam mı?
Ben çalıştıracağım.
Polat.
Çalıştıramam ki.
Yok, sen tek başına çalıştırma da.
Ben biliyorum.
İşi karıştıracağız. Dur.
Niye?
Sen basma. Sen ona basıyorsun ya. Yanlış bir şekilde bastığın zaman marş dinamosunu yakıyorsun, anladın mı? Motor yanar. Ben basayım şimdi. Sen oturmuş ol, otur koltuğa. Sen basmışın gibi olsun. Elini de buraya at. Beraber çalıştırak. Tamam. Şimdi şaftı çalıştır.
Yapma.
Sarı düğmeye basarak onu ileri it. Ona bas. Git bir daha. Olmadı. Oldu mu? Oldu, tamam. Şaftı çalıştırdın, gel.
Tek depoda atamıyoruz değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu çalıştırmayı göstereyim size. Kırmızı vanamız açık. Burada buraya gelen vanamız açık. Tüm vanalar kapalı. Karıştırıcı komut açık. Buradan çekme hızını ayarlıyoruz. Basınç verdikçe buranın çekmesi hızlanır. Şu anda basınç veriyorum. Ve tam gaz çekim yaptı. Buradan doldurmamız. İlaç karıştırıcıya gelen, buraya bastığımız zaman su geliyor. Ve karıştırıcı vanamız.
Hangisine koyuyor?
Şimdi iki depoda atacağız.
Bunun yarısına koyar.
otuz dekarlık koyalım.
Geldi. Hadi gidiyorum ben.
Bunun yarısını koyacağız.
Koyuyor.
Onun yarısını koyacağız.
Koyuyor mu yarısını?
Ama bu az olmamış mı ya? Bunun devamı mı? Ha, aynen tamam.
Aynen.
üç bundan koyak, iki buçuk ondan koyak. Şunu koyak, şunu koyak. Tamam.
Yarısını koyuyor.
Koy yarısını. Bir daha bir bakayım da. yetmiş miligramdı.
Burası koy.
yetmiş miligram. yedi, on dört, yirmi bir. Tamam koy. Yarısını koy.
Ha. Başıma geldim.
Yok gelmedi.
Yeter ya. Dört iki yüz.
Tamam yeter, koy onu kenara.
Hepsini mi koyuyorum? Onun yarısını koy, ben bunun hepsini koyuyorum.
Dur, yirmi miligram diyor. Buğdayda yirmi miligram. otuz dönümde altı yüz miligram. dört yüz altı yüz aynen. Birini tam koy, birini yarım koy.
Şunu tut da çöpleri koy.
Çalkalamayla karıştırsana bunun için. Tamam koy. Ozi. Düzgün davran. Montu düzelt. Like yap. Gül gül. Niye ağlar gibi yapıyorum ben onu anlamadım. Şımardın ya. Heh.
Bunu da mı yarısını koyuyorsun?
Oğlum aynı dedik ki üç litre koyacağız dedik ki. Birini yarım koydun.
Aynen.
Bu yarım, bu şey. Onun hepsini koy.
Ben acaba bak oynayacağız.
O karıştırıcıyı kapatmana gerek yok. Açık kalsın.
Tarlaya gideceğiz mi? Ya.
Karıştıracak hiç şey.
Tamam açık kalsın karıştır.
Çektirme.
Ya abi.
Ozi, boruyu çeker misin? Çanını yediğim büyüdü de boru da alıyor önümden. Vay yavrum vay. Çek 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 çek. Şu boruyu da aç da geçeyim. Boruyu da aç da geçeyim. Şu boruyu. He, aç da geçeyim. Sen onu da açarsan <laughs> zaten.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor? Bunu açmışsın. Şunu da aç.
Hangisi?
Bu zor açılır zaten. Sen şunu açsana. Şu tarafı aç, şu tarafı. Şu tarafı aç. Heh, diğerine de bas. Aferin. Öbür... Şimdi kaldır iki boruyu kaldır.
Hı.
Mandallarına basarak boruyu kaldır. Kaldır boruyu yukarı. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Heh. Tamam. Şimdi gel şu boruya da bas.
Niye ben her şeye basıyorum?
Ya sen öğreneceksin işte bunları. Bastın mı?
Şu an
Sen basarken ben çekeceğim. Tamam mı? Çekiyorum. Tamam, şimdi boruyu tut. Gel benimle beraber. Gel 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 gel. Tamam. Gel buğdaya bakalım gel.
ben böyle burada
Arkadaşlar buğdayın tadı, rengi gayet güzel, mükemmel.
bir dakika, benim yapacağım bir şey var.
Ne yapacaksın? Nasıl? İyi mi? Dinlendin mi? Çatlak ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yulaf var buğdayda. Yulaf ilacı atıyoruz. Ot içerisinde neredeyse yok. Hatta görebiliyor muyum diye bakıyorum. Ot içinde yok. Ama sınır kenarlarında olsun, bazı seyrek yerlerinde olsun, ot illaki vardır. Korveti de atıyoruz.
Evleklerde vardır tabii, evlekler seyrek.
Ben burada duramam.
Bu kadar ilacın içine sulu gübreyi illaki karıştıracağız. Biliyorsunuz yağmurlama yaptık burayı. Gayet güzel oldu. Yorum da sizin. Yorum yapmayı unutmayın. Hani boruları falan kaybetti artık. Borunun lafı bile geçmiyor. Çok güzel maşallah. Bir on kilo üre atabilirim ama kafam karışıyor.
Ben artık bir yokum.
Hani yirmi üçün üzerine bir on kilo daha üre yerse zaten bu buğday coşar. Uydumuzu ayarlayacağız. Şaftımız çalışıyor karıştırıcı modunda. Buradan durdurduk. Hoppala.
Burası gelmeyecek.
Polat zaten buradayız ya. Polat ne yapsın?
Evet.
Uydum ayarlıyorum hemen. on altı metre atıyor. on beş buçuğa ayarlayacağım. Hafif rüzgar var. Atlama yapmasın. Önemli ilaç atıyoruz. Şu anda internete bağlı değil. Kendi internetimi paylaşacağım. Kendi interneti bitmiş.
Kendi cenneti nasıl?
Bitmiş Ozi. Arkadaşlar ilaçlamamıza baş, başladık. Uydumuzu açtık. Dediğim gibi sınır kenarlarında özellikle otlar çok. O otları halledeceğiz. Buğdayımızın rengi çok güzel. Geçen seneki duruma düşmek istemiyorum. Buğdayımız aynı bu şekilde. Bir yağmurlar başladı. Buğdayımızın rengi çok açıldı. Sarardı. Ondan sonra tekrardan üre attık. Üre tekrardan koyulaştırdı vesaire. Ben o yanlışlığa düşmek istemediğim için zaten üreyi attık. Hani iyi olacaktır tabii ki. Ama acaba bir kere daha geçilebilir mi diye düşünüyorum. Ozi, nasıl, güzel mi buğday?
Güzel. Güzel.
Hoşuna gitmeyen bir şey var mı? Yoksa sıkıntı yok. Uydu gerçekten çok önemli. Şöyle gitmiş olduğumuz çizgiyi de göstereyim size. Az da olsa görünüyor. Şurada biraz açık kalacak. Uyduyu sağa doğru bir on beş on santim kaydırsak, yirmi santim kaydırsak. Aynen.
O açığı da kapattık.
Abi,
Zaten bir metre düşük girdiğim için uyduyu da öbür tarafta da açık bırakmayacağız.
şurada abi şurada yeşil olan şey ne?
Yeşil olan şey şu mu?
Evet.
Hassasiyet. Tek bir problemimiz var arkadaşlar. Babam gitti beş S'in uydusu ile kendisi A B'ye aldı. Ondan sonra evlekleri çekti. Evlekler ister istemez elli dört ellinin A B'si böyleyse beş S'inki böyle oldu. Çap geldi. Çap geldiği için de ben şu anda uyduyu aldığım zaman evleklerin üstünden atlama yapıyor. Hop. Tabancayı kıraydık kötüydü. Borulara gitmişim ben elli dört ellininkine göre dizmişim. Babam bir tık işi karıştırmış oldu. O yüzden kenar sırada kendim gittim mesela.
Bebekler,
Bu sırada uyduyu aldım. Bu sıra evliye denk gelmiyordu. Diğer sırada inşallah evliye denk gelmez.
bebekleri geldi. Abi bebekleri geldi.
Evet. İnekler geldi.
Abi bebekler onlara.
<coughs>
Niye bu geliyor çaktın?
Atmıyorum.
He?
Atmadım.
Çaktın.
Az bir şey gelmiştir belki.
Geldi. Çok geldi.
Arkadaşlar iftarın son dakikalarına gelmiş bulunmaktayız. Artık dakikalar kaldı iftara. O yüzden oruç da yavaş yavaş vuruyor. Ben hiç abuk subuk konuşmadan videoyu bitireyim dedim arkadaşlar. Biraz kısa oldu ama videosuz kalmayalım dedim. Ozi'yi de özlemişsinizdir. Ozi ile de video çekelim dedim. Güzel bir video çıktığına inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Son depomuz kaldı. Onu da atayım. Videoyu ben burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ozi de uyumuş zaten. Oo, uyumamış. Sen bir şey demek istiyor musun Ozi? Videoyu kapatıyorum. Bir şey diyor musun? Tamam. Görüşürüz. Hadi bay bay.